Merhabalar. Öncelikle videomuza geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarsan güncel airdrop ve kripto para haberlerini anında bildirim olarak alır ve hemen para kazanmaya başlayabilirsin. Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlere yeni bir kazanç yöntemiyle karşınızdayım. Arkadaşlar belki bunu çok kişi biliyordur. Yani en azından KuCoin kullanıcıları olarak çok kişi bilmesi lazım. Çünkü o kadar duyuru yaptılar falan. Hatta bunun reklamını bile yapmışlıkları var. Arkadaşlar KuCoin borsası çok gelişmiş bir borsa. Çok güvenilir bir borsa. Yani kimlik onayı, yani K Y C onayı yapmadan dilediğiniz gibi harcamalar yapabilirsiniz. Al sat işlemi yapabilirsiniz. Hatta iki Bitcoin'e kadar işlem hacmi yapabilirsiniz. Gerçekleştirebilirsiniz. Böyle bir sınır var. iki B T C'nin değerini de bilirsiniz yani yaklaşık olarak. on sekiz bin dolar gibi bir şey diyor herhalde. Güncel fiyatını bilemiyorum henüz. Her neyse arkadaşlar, öncelikle bir e, borsamıza geçiş yapalım. Gördüğünüz gibi bu yaptığı airdrop ile ilgili tanıtım sayfası gibi bir şey arkadaşlar. Bunu size açıklamada linkini bırakırım. Gördüğünüz gibi arkadaş davet etme etkinliği olarak bilinen bu etkinlikte arkadaşlar belirttiği bazı tokenlardan beşer adet vereceğini belirtmiş arkadaşlar. Ya da nasıl desem beş Tether değerinde ödül verecekmiş arkadaşlar. Ancak zaten bunlar yaklaşık olarak beş ediyor mu? Yani yaklaşık olarak arkadaşlar bunların çoğu bir dolar etmekte mi? Hayır, Ripple değil. Ripple yarım sent bile değil yani. Bilmiyorum, bir Türkçe çevirelim arkadaşlar. Yanlış bir şey söylemeyeyim yani. Bakalım bir. Evet, çevirdik. Yani arkadaşlar bu şans işiymiş sanırım. En fazla beş Tether değerinde, yani yaklaşık beş dolar değerinde bir ödül verecekler arkadaşlar. Bu artık şansına ne olursa. Mesela Tether'ın değeri arkadaşlar beş tane verirse zaten beş Tether değerinde dediği için beş tane Tether verecek. Bu da yaklaşık bir dolar arkadaşlar. Yani bir dolar demeye çok az, bir saat bir sent gibi bir meblağ eksik yani. Ripple için aynı şey geçerli değil arkadaşlar. Aynı şey Tron için de öyle. Ripple bildiğiniz gibi yirmi sent ile otuz sent arasında bir git gel yaparken e, Tron ise arkadaşlar daha da bir düşük bir değere sahip. Yani beş Tron verirse bir dolar bile etmiyor. bir dolar ediyor mu? Bir dakika, yanlışım olmasın. Tron'un değerini bilmiyorum. Neyse, yanlışım olmasın yani, yine de yanlış bilgiler vermek istemem yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi beş tane belirttiği tokenlardan beşer adet vereceğini söylemiş. Ve sizler tek yapmanız gereken bir referans linkiyle kayıt olmanız. Yani yeni bir kayıt olmanız lazım. Arkadaşlar bu gördüğünüz şu anki bu borsaya kayıt olduğum bu hesabım arkadaşlar benim fake hesabım gibi bir şey, öyle söyleyeyim. Asıl hesabımda da yaptım aynı etkinliği, ancak yeni kayıt olanlara geçerli bir durum. Aynı şekilde diyelim siz bir hesap daha açtınız ancak farklı internet ve farklı bilgisayardan bağlanmanızı öneririm. Burada da hatta belirtmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi belirtmiş. Aynı I P adres ve aynı hesaptan olursa yani kopyası Yani sahtekarlık sayacağız demiş yani kısaca. Ayrıca arkadaşlar bu etkinlik on beş Temmuz günü bitecek. Bilginiz olsun. Yani yapın on beş Temmuz'a kadar. on dolarlık bir işlem hacminizi gerçekleştirmeniz lazım. on dolar değil de yani on Tether'lık bir işlem hacmi gerçekleştiriliyor. Bu da yaklaşık olarak altmış sekiz buçuk altmış dokuz T L civarında bir işlem arkadaşlar. Ben bunu KuCoin hesabımda arkadaşlar üç buçuk T L'lik bir Litecoin'im vardı. Bu Litecoin ile yirmi kere al sat işlemi yaptım arkadaşlar. Hatta yirmiden de fazla sanırım. Yani gösteririm bunu ne kadar yaptığımı. Ve buradan arkadaşlar bu forum doldurma kısmına girdiğiniz zaman buraya neyle kayıt olduysanız arkadaşlar, yani e-posta yazısı her neyse. Mesela ben bu e-postayla kayıt olmuşum. Artı parantez içerisinde arkadaşlar U I D yazan kodunuzu paranteze, yani parantez açın. Örnek vereyim şöyle. Not defteri açmayayım da. Mesela ne diyelim? E-posta adresiniz bu dem arkadaşlar. Boşluk bırakıp parantez açın. İşte kaç haneliydi bu kodumuz? sekiz haneli bir kod. Sallıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kodumuzu girdik. Parantezi kapattınız ve gönder seçeneğine tıklamanız gerekli arkadaşlar. Yapacak bir şey yok sonra. Ve işlem hacmini nasıl doldururuz buna bir geçelim. Öncelikle arkadaşlar varlık kısmına, evet, yatırım ve çekim kısmına gelip isterseniz bir coin yatırabilirsiniz. Yani zaten coin yatırmalısınız da eğer diyelim yok coin'iniz, bunu yatırmanız lazım. Evet arkadaşlar, bakıyoruz buradan. Gördüğünüz gibi bu işlemlerden sonra kalan, çektim çünkü bir kısmını. Bu kadar Litecoin'im kalmış. dört centlik. <laughs> Bununla bir işlem gerçekleştiremem sanırım. Ayrıca arkadaşlar bunu geçirdikten sonra, yani bu borsaya aktardıktan sonra trade, yani ticaret kısmına geçmeniz lazım. Yani borsa hesabına. Gördüğünüz gibi borsa hesabımda hiçbir şey yok. Çünkü geçirmedim. Buradan buradan transfer dedikten sonra arkadaşlar e, nereye geçireceğinizi soruyor. Burada ana hesapta ya şu an arkadaşlar. Borsaya geçirmeniz lazım. Yani maksimum ne kadar, bu kadar Litecoin'um var. Onayla diyorsunuz. Veya aynı işlemi geçirdiniz arkadaşlar. Borsada al sat işleminiz bitti veya on Tether'lık işleminizi tamamladınız. Geri ana hesaba aktarıp parayı çekmeniz lazım. Böyle yapıyoruz arkadaşlar. Borsadan ana, ana hesaba diyoruz. Bir de zaten mevcut hesabım sıfır. Yani borsada yok. Ondan sonra onayla falan yapıyorsunuz. Bu kadar. Peki al sat işlemini nasıl yaparsınız? Mobil uygulamasını arkadaşlar biraz daha arayüzü basit. Ancak bilgisayarda ben bile zor alıştım. Buradan ticaret kısmından yer diyor. Yani yer değil de orada spot yazacak sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Trade'e geçti. Doğru girmişiz arkadaşlar. Trade ya da spot. Spot limit işlemleri olarak geçiyor herhalde. Arkadaşlar ayrıca al sat işlemini yapabilmeniz için altı haneli bir trade şifresi girmeniz lazım. Gördüğünüz gibi şifremizi girdik. Evet. Gördüğünüz gibi böyle bir açılacak. Buradan artık ne attıysanız arkadaşlar şu kısma geliyorsunuz. Buradan diyelim Tron attınız. Buradan Tron'u seçebilirsiniz. Arkadaşlar bu T R'ye dediği kısım Türk lirası değil. Öncelikle bunu bir şey yapalım. İlk başta da ben de öyle zannetmiştim. Tron'u Tether'a çevireceksiniz. Bunu başka şekilde de yapabilirsiniz. O önemli değil. İşte gördüğünüz gibi evet geliyor arkadaşlar, bir dakika. Evet, Tron hesabımıza geçiş yaptık diyelim. Tron'um yok ama ileride belki gösteririm arkadaşlar. Buradan işlemde en önemli kısım burası arkadaşlar. Yani tavsiye edilen kısım diyelim. Yani bu fiyatta verirseniz işleminiz daha hızlı olur. Özellikle az bir meblağ coin'iniz varsa arkadaşlar yani bunu seçmelisiniz. Eğer gidip de on dolarlık bir coin atıp da o coin'ü tekrar işte bir kere al sat yapma işlemi yaparsanız doldurursunuz. Her neyse. Buradan işte Tron maksimum diyebilirsiniz. yüzde elli diyebilirsiniz. Bunda bir sınır yok. yüzde yirmi beş bile diyebilirsiniz. Hepsini al sat yapmayabilirsiniz. Ya da arkadaşlar şöyle yaparsınız. Margin tıklarsınız. Evet. Bu margin de arkadaşlar on tane işlem yapmanızı sağlıyor. Eliniz şuradan bir tekrar aynı şekilde seçiyoruz. Elinizde ne kadar Tron var? Maksimum diyersiniz. Bunu on eşit parçaya böler arkadaşlar. Diyelim yüz tane Tron'unuz var diyelim. yüz tane zaten yüz sınır varmış herhalde. Evet, yüz tane sınır var gördüğünüz gibi. Bu da yaklaşık olarak iki Tron'a yakın bir değer etmekte. Ve bunu on eşit parçaya bölüyor arkadaşlar. Ve alt Tron dediğimiz zaman bu işlem geçmişinde böyle sıralanır arkadaşlar. Ancak ben size yapmış olduğum emir geçmişini göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi emir geçmişine tıkladık. Niye böyle oldu? Spot diyelim. Evet, spot da doğru. Margin kısmı ayrı oluyor. Margin kısmı böyle. Ben tabi margin kısmından yapmak istemedim. Böyle Litecoin çok inişli çıkışlı zamanı vardı. Tam şu sıralara denk geldim yani. Bunu seçiyorsunuz arkadaşlar. Birden düşüşe geçiyor, birden yükseliyor falan filan. Çok bir zarar ettim diyemem. otuz kuruşluk bir zarar. Bu da çok koymaz yani adama. Gördüğünüz gibi kaç tane işlem gerçekleştirdiniz derse elli beş tane diyor. Ama tabi bunların çoğunu iptal ettim. Gördüğünüz gibi sıfır yazanlar iptal ettiklerim anlamına geliyor. Buradan daha detaylı emir geçmişi diyerekten görebilirsiniz arkadaşlar. Peki buradan emir geçmişini nasıl yapacağız? Bu çünkü iptal ettiğimiz geçmişlerde gösteriyor. Buradan al sat geçmişi diyeceğiz arkadaşlar. Buradan kaç kere al sat işlem yaptığınızı görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaklaşık olarak elli centlik bir alım satım yapmışım. Önce Allah hepsini mi göstersin? Neyse hepsini göstersin. Kaç tane işlem gerçekleştirmiş arkadaşlar sayalım. yirmi sekiz tane işlem gerçekleştirmişiz arkadaşlar. Yani hepsi de yaklaşık elli sent ama elli sentten aşağı olanlar da gördüm. Örneğin bu Tether değeri olaraktan. Yo ben niye böyle olmuş arkadaşlar? Sanırım şöyle olmuş. O sıra borsaya koyduğumda adam hepsini almamış. Bir kısmını almış. O yüzden iki parçaya bölmüş olarak gözüküyor. Bunlar da bir tek işlem olarak sayılır. Ancak bunları saymazsak arkadaşlar kaç tane var böyle bir işlem bakayım tekrardan. Yanlış bir rakam söylemeyeyim. Mesela arkadaşlar şu ikisini bir işlem olarak sayacağım. Sonra bir de bu, bu ikisi var arkadaşlar. Şu ikisi. Bunu da bir işlem sayarsak iki işlem. Yani yirmi altı kere al sat işlemi yaptık diyebiliriz. Evet, yirmi altı kere. yirmi altı kere elli centlik al sat işlemi yapmışız arkadaşlar. Yani bu da ne kadar eder? Yaklaşık olarak on üç dolarlık bir al sat işlemi gerçekleştirmişiz. Zaten arkadaşlar diyor ki on Tether'dan fazla işlem gerçekleştirin. Yani tam on Tether'lık yapmayın diyor. Ben de tam tamına on üç dolarlık bir işlem hacmi yapmışım. Bu da kaç Tether eder derseniz arkadaşlar on üç buçuk Tether'a yakın bir değeri var. Evet arkadaşlar, yani bu kadardı anlatacaklarım. Kısa süre içerisinde yani bir haftalık bir airdrop arkadaşlar bu. Elinizi çabuk tutmanızı tavsiye ederim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.